26 Mayıs Pazar günü Beyazıt Meydanı'ndayız. Eski çalıştığım yerler. Vallahi oturduk bir tost yiyoruz büfede. Oturanlar arasında bizden başka kimse Türk yok. Hepsi yabancı. Şurası Beyaz Saray Çarşısı, Beyaz Saray Çarşısı, tramvay. <clears throat> Beyazıt Meydanı, İstanbul Üniversitesi ve Hava Bildirim Kulesi. Eski iş yerim şu karşıda ağaçların arkasında kaldı. Beyazıt Camisi, Beyaz Saray. Ay araba ne güzelmiş. Vallahi bütün yönler kapatılmış belediye tarafından. Herhalde turistler geçsin dolaşsın diye. Arabayla gelinemiyor buralara. Ahmet'le kaybolduk. <laughs> Biz buralara çıktık, yürüdük, bir türlü buluşamıyoruz. Buluşup da bir araya gelemiyoruz. Edebiyat Fakültesi İstanbul Üniversitesi ileride pembe görünen. Tramvayla Sirkeci'ye gideceğiz. Ahmet'e sen de Sirkeci'ye dolaş dedik. Başka türlü buluşamadık ara sokaklarda. Çınar ağacı. Çok değişmiş, dükkanlar değişmiş, yerler değişmiş. Ben valla 14 sene önce burada çalıştım, 10 sene. Bayağı bir her yer şekil değiştiriyor İstanbul. Dünya değişiyor, her yer değişiyor. Nerede? <laughs> Aldım mı çantamı? Çantam bende. Tramvaya doğru gidelim bakalım. Durak. Çemberlitaş durağından bineceğiz. Kapalı çarşı girişi. Ordu Caddesi burası. <clears throat> Tramvay yolu yapılmıştı o zaman zaten. Aa, şu karşıda görünen kulenin sağındaki yer Profesörler Evi, İstanbul Üniversitesi. BEDAŞ'tayken oraya gidip yemek yiyordum profesörlerle. Çok güzel, temiz, organik yemekler yapılıyor hocalara. Biz de hoca olaraktan gidiyorduk.